Sizin diğer partilerden, özellikle C H P'den farkınız ne?
Şimdi bizde sorun şu oluyor. Bu A K P'yi ben indireceğim diyen yüz elli tane siyasi parti var. Buranın içerisinde bir siyasi partinin hiçbir siyasi partiden miras almaksızın ya da hiçbir sivil toplum örgütü gibi bir uzama olmaksızın sıfırdan kurulmuş bir Cumhuriyetçi Vatanseverler Partisi var, teşkilat. Bunun hayat içerisinde bir merkez, bir güç olabilmesi için doğrularını ve doğru politikasını doğru adamlarla sabırla devam ettirmesi gerekiyor. Bizim sihirli değneklerimiz ya da sihirli cümlelerimiz yok. Bizim fiili açık gerçeklerimiz ve açık namuslu savaşlarımız var.
Bizim C H P'den böyle en önemli farkımız senin için üç tane.
Biz Türk milletiyiz. Biz millete inanan, milletten yana ve milletin ortak iradesi ve ortak menfaatinden yanayız. Biz elitlerden ya da imtiyazlardan yana değiliz. Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal'i tasfiye etmede Cumhuriyet Halk Partisi A K P'den daha öndedir. Daha yıkıcı, daha dağıtıcı bir pozisyonda almıştır. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi ile bizim cepheden kan uyuşmazlığımız var. Bura tasfiye edilmeden A K P var olan rejim tasfiye edilmez diyorum. A K P'nin de, M H P'nin de, İYİ Parti'nin de, C H P'nin de, Zafer Partisi'nin de NATO'culuğu programına, öznesine alan her partiyle cephe cepheye karşıyayız. Bizim durduğumuz yer bu topraklar.